Bu anayasa gayrimeşru bir anayasadır. Bu anayasaya göre yapılacak her şey gayrimeşrudur.
İçinde bulunduğumuz şartlarda meşru bir iktidar oluşturmanın yolu seçim değildir. Ancak yine de bu pazar bir seçim olsa muhalefetin iktidar karşısında başarılı olmasını dilerim. Çünkü gayrimeşru olacak olsa da muhalefetin iktidara gelmesiyle halkımızın üzerindeki baskılar azalacak ve kurucu irade meşru bir anayasa yapma çalışmalarını daha rahat yürütebilecektir. Muhalefet partileri, halkımız meşru bir anayasaya kavuşmadan önceki geçiş sürecinin tarihi sorumluluğunu üstlenebilecek kişiyi, iradelerini halkımıza ve birbirlerine dayatmadan ve titizlikle belirlemelidir. Ayrıca Tayyip Erdoğan, kendi anayasasına göre meclis kararıyla gidilecek bir erken seçim dışında yeniden aday olamaz. Başta Kemal Kılıçdaroğlu ve Meral Akşener olmak üzere bütün muhalefet unutmasın ki muhalefetin görevi Tayyip Erdoğan'a iktidar yolu açmak değildir. Tayyip Erdoğan'ın iktidarda kalması halkımızın meşru bir anayasa ve hakça bir düzen oluşturma çalışmalarını yavaşlatacaktır. Halkımıza bunu yapmayın. Son olarak halkımıza ve bütün dünyaya şunu da ilan etmek isterim. Ben Muhammed Aybars Akdoğan. 37 yaşında bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin 21. dönem Cumhurbaşkanı adayıyım.